Sevgili dostlarım, selamun aleyküm. Buradan büyüklerimize ve kardeşlerimize her iki tarafa da sükunete davet ediyoruz. Bir de bizim bu alemde küfür olmaz. Lütfen arkadaşlar, kelimelerimizi daha dikkatli seçelim. Hepimiz evli barklı insanlarız. Bu alemde küfürün yeri yoktur. Ülkede bu kadar sorun varken Allah rızası için birbirinize girmeye gerek yok. Zaten düşmanlarınız çok. Sedat Peker Avrupa'ya kaçmış gitmiş. Farklı bir şey. Birbirinizin arkasında bu şekilde küfürleşip inatlaşmak, bizlere zarar vermeniz, o da farklı bir şey. Biz de Ümraniye'nin çocuğuyuz, Türkiye'nin çocuğuyuz. Yanlış yapan bir gün yanlışı bulur. Cenk kardeşim, sevgi ve saygılarımı sunuyorum sana. Videolarını dinledim. Delikanlı bir öndere benziyorsun. Her daim de böyle ol ama küfür bize yakışmıyor. Lütfen sükunet. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.